Merhaba arkadaşlar. Bugün maksiller birinci molar preparasyonu yapacağız. 16 numaralı dişimiz. Ben preparasyon öncesinde silikon indeksimi hazırladım. Şimdi dişimin servikalini çizeceğim. Preparasyona başlamadan kullanacağım frezin kalınlığını ölçüyorum arkadaşlar. Frezimin kalınlığı 1.2. Benim bitiş çizgim, yani basamağımın kalınlığı 1 mm. Oklüzelde 1.5 mm redüksiyon yapmam gerekiyor. Shoulder basamak tipi bir preparasyon yapacağım. Öncelikle preparasyonuma oklüzelden başlıyorum. Mesiobukkal kaspımı oklüzelde santral oluğa doğru kontrollü bir şekilde prepare ettim. Şimdi aynı işlemi distobukkale yapacağım. Meziopalatinal ve distopalatinalden devam edeceğim. Şimdi son olarak distopalatin'e indireceğim.
Şimdi bukkalde rehber oluklarımı açacağım. Rehber oluklarımı bana yol gösterici olsun diye boyadım. Dişime paralel tutarak frezimi rehber oluklarımı birleştireceğim. Bukkalde çerçeve şeklinde bir redüksiyon yaptım. Şimdi aksiyel duvarlarıma geçeceğim. Aksiyel duvarımda da dişe paralel tutarak ilerliyorum. Distaldeki aksiyel duvarımdan devam edeceğim.
Çepeçevre basamağımı oluşturdum arkadaşlar. Şimdi yeterli redüksiyonumu sağlamak için indekste kontrol edeceğim. Daha sonra eksik olan yerlerden redüksiyona devam edeceğim. Bukkal, palatinal ve aksiyel duvarlarımdan redüksiyonu devam edeceğim. İstediğim kalınlığa yakın bir basamak elde ettim arkadaşlar. Şimdi birinci molar dişimin anatomik formuna uygun bir şekilde eğimlerini yapacağım. Daha sonra oklüzelini düzelteceğim ve en son fonksiyonel kaspımda bir açı vermem gerekiyor. Fonksiyonel kasp bevel'ımı yapacağım ve preparasyonumu bitireceğim. İndekse kontrol ettiğimde kalemle işaretlediğim bölgelerde redüksiyonumu artırmam gerekiyor.
Her düzlemi kendi içerisinde kesiyorum arkadaşlar. Şimdi kırmızı kuşak bir esir frezimle hem yüzeyleri pürüzsüz hale getireceğim hem de aksiyel civardaki daralımı yapacağım. Palatinalde fonksiyonel cusp eğimimi yapacağım ve oklüzelde de santral merkeze doğru, santral oluğa doğru birazcık daha redükse edeceğim.
Evet arkadaşlar, yeterli redüksiyonu yaptım. Yine basamağımda siyah kalemle bir çizgi oluşturuyorum. Tek gözle baktığımda undercut olup olmadığını bu şekilde gözlemleyebiliyorum. Siz de basamağınızı çizip tek gözle oklüzelden baktığınızda undercut bölgesi var mı yok mu kontrol edebilirsiniz.